Hançer değmiş gibi, kurşun yemiş gibi, her şey bitmiş gibi. Sevenler gece ölür. Bir daha. Sevenler gece ölür, bunu yalnız seven bilir. Hançer değmiş gibi, kurşun yemiş gibi, her şey bitmiş gibi. Sevenler gece ölür.
Bir daha.
Hece hece. Sevenler gece ölür, bunu yalnız seven bilir. Hançer değmiş gibi, kurşun yemiş gibi, her şey bitmiş gibi. Sevenler gece
Bir daha, bir daha bak. Daha sağlam.
Sevenler gece ölür, bunu yalnız seven bilir. Hançer yemiş gibi, kurşun yemiş gibi, her şey bitmiş gibi. Sevenler gece ölür. Sevenler gece ölür.